Merhabalar. Çağlayan Adliyesi'nin önündeyiz. Tam olarak Çağlayan Adliyesi burada. Buradan dönerek Çağlayan Adliyesi'ne girmek istiyoruz. Bu otobüsle beraber çıktık yola. Bize dediler ki oradan gidin, buradan gidin. En son geldik. Burada tekrar polisler önümüzü kesmiş durumda. Bizim niyetimiz içeriye girip orada binlerce bizi bekleyen vatandaşa otobüsün üzerinden seslenebilmek. Onlara yaşadığımız hukuksuzluğu anlatmak. Yalnız yaşadığımız hukuksuzluğu anlatmak isterken bile bir hukuksuzlukla karşılaşıyoruz. Burada polis önümüzü kesiyor. Evet, tamam arkadaşlar, niye kesiyorsunuz? Talimat var. Kimin talimatı? Savcının talimatı. Başsavcı talimat vermiş. Bu talimatı bize gösterin, biz de görelim, uygulayalım. Böyle bir yazılı talimat yok. Bir de emniyet müdürü verdiği söyleniyor. Hangi emniyet müdürü nasıl bir talimat veriyor da koca bir ilçenin girişini, yolunu keyfi kapatabiliyor? Buraya bir araç geliyor, ben bilmem neyim diyor, içeriye giriyor. Başka bir araç geliyor, ben bilmem kimim diyor, içeriye giriyor. Ben de bu halkın oylarıyla seçilmiş milletvekiliyim. Ben de arabamla içeriye girmek istiyorum. Buna müsaade edilmiyor. Yaşadığımız hukuksuzluk bu. Burası Adalet Sarayı. Tam olarak burada biz de milletvekili olarak Adalet Sarayı'na gidemiyoruz. Yaşadığımız durum budur.